Şey söyleyeceğim, bizi yapan 13 Ağustos tarihinde birinci etaba başladık. 30 Ağustos'ta tamamladık. Birinci etapta Karaköy'den Eminönü istikametini trafiğe kapattık. Bu çalışmada asfalt kazıma çalışmalarıyla çalışmalarımız başladı. İzolasyonu sıyırdık. Daha sonra tekrardan membran çalışmasına başladık ve asfaltlama çalışması oldu. Galata Köprüsü üzerinde 4 tane genleşme derzi bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesini değiştirdik. Geri kalan 3 tanesinin bakım onarımını yaptık. Böylelikle birinci etap çalışmalarımızı bitirdik. 31 Ağustos tarihinde başladığımız ikinci etap çalışmaları 16 Eylül itibariyle tamamlandı. İşte birinci etabı 18 günde, ikinci etabı 17 günde tamamladık. Toplamda 40 gün olan çalışma programımızı 35 günde tamamlamış olduk. Galata Köprüsü'ndeki yalıtımlar çok zarar görmüştü. Ömrünü tamamlamıştı. Yıllar içerisinde atılan kademeli asfalt tabakaları vardı. Bunların köprünün damper yapısına zararları mevcuttu. Bu çalışmayla beraber bu zararlar ortadan kaldırılmış oldu. Ve köprünün hem kullanımını etkilemiş oldu. Yayaların daha konforlu yürümesini sağladı. Araçların köprü üzerinde daha konforlu ve rahat seyahat etmelerini sağladı. Ayrıca köprünün ömrünü uzatmış oldu.